Şöyle yapalım. Ha, sesi alıyor şimdi.
Sesi alıyor mu? He.
Şöyle yürüyelim Apo ikimiz. Bakma sen canım oraya.
Şöyle önden, önden, önden alacak.
Devamlı oraya oraya bakma canım, Allah Allah.
İkimiz de önden al. Niye bakmasak olmuyor mu?
Bakmadan yürüyeceksin ki <laughs> bir şey olsun yani.
<coughs> Doğal mı olacak?
Tabii doğal olacak abi. Portakal Çiçeği Vadisi'nde gezdiğim belli olacak.
Mustafa'yı ilk defa Çankaya'ya çıkardık. Ankaralı olarak da.
Abi ne işim var benim buralarda ya. Keçiören'in dışına çıkmamış adamım ben ya. Evet Abdullah Bey, duygu ve düşüncelerinizi alalım. Bugün ikimiz takılıyoruz sevgili gibi.
Abi seni gezdiriyorum işte. Hiç görmediğin yerleri gösteriyorum.
Beni
Portakal çiçeği bak. Ne? Parkı.
<laughs>
Ama e, sonbahar manzarası istediğimiz gibi olmamış. Yani şey e, ya zamanı geçti ya da bu sene oluşmadı o kırmızılık.
yerdeki gazelleri görüyor musun Apo?
Görüyorum sonbahar.
Bununla ilgili bir türkü vardı. Bir söyle bakayım.
Ben bilmem ki, hiç türkü bilmiyorum ki ben mesela.
Allah Allah. Sen bilmiyorsun, ben söyleyeyim o zaman sana.
Şöyle ben hiçbir tane tüm türkü bilmem hiç.
Aynam düştü yerlere, karıştı gazellere, tabiatım kurusun, bakarım güzellere.
Ha, gazeller.
Ya bunu öğren. Sen nasıl türkü bilmiyorsun ya? Bir de şey, şeye düğmeyi taksak
Ses gelmiyor diyorsun o zaman.
şöyle yapalım.